Ee, Mami çaktırmadan bir Orkun'un kanalına baksana.
Böyle kanka.
Orkun ma, Yaren chatte de Orkun videomu paylaştı. Onun izlenmemiz mi bekleniyor? Bir baksana, iki dakika olmadı. Şey yapalım ha. <laughs>
Paylaşmış abi, paylaşmış galiba.
Paylaşmış.
Ha siktir ya.
Galiba. Atayım ben de. Ne olur ne olmaz.
Ben de diyorum bayram değil, seyran değil, Yaren bu chatte ne yapıyor?
At at.
<laughs> Ulan on numara video yapmış ya yine Orkun ya. Aa bu uçtuğu video mu?
Evet.
<laughs> Aa ne diyor? Parasını vermedik mi ya Çağrı bu sponsorluğunun diyor. <laughs> Bak. İnsanlarda şüphe ya mahal veriyorsun. Sponsor var mı videoda? Kardeşim.
Dünyanın
Sence var mı? Orkun videosunda sponsor var mı sence? Manyak mı? on milyon videosu tabii ki vardır.
en tehlikeli sporlarından biri. Uçaktan paraşütle atlamak. Hayatım boyunca en çok korktuğum ama en çok yapmak istediğim şey. Havada kuş gibi süzülmek, özgürlük, adrenalin ve korkuyu aynı anda yaşamak. Ölüme en yakın anlardan biri. İlk defa tek başıma uçaktan atlıyorum.
Oğlum nasıl tek başına ilk defa uçaktan atlıyorsun?
Peki buraya nasıl geldim? Önce hikayenin başından başlayalım. YouTube'a bundan tam on yedi yıl önce sihirbazlık yaparak başladım.
<laughs> Ben de mavinlik yaparak başladı Ercan'la mavinlik yaparak başladı mesela YouTube'a. <laughs>
Tam host dönemli işte iki bin yedi.
Bugün on milyonluk kocaman bir aile olduk. Hayatta hep en büyük korkularımın üstüne gittim. Köpek balıklarından korkardım, okyanusta onlarla daldım. Yükseklikten korkardım, önce uçaktan atladım, sonra da en yüksekten atlayan Türk oldum. Yılanlardan korkardım, yılan dolu bir tabutun içine girdim. Korkularımın üzerine gitmek, onları yenmek beni çok daha güçlü bir insan yaptı. Bugün en büyük hayalimi gerçekleştirmek, tek başıma uçaktan atlama eğitimi almak için Skydive İspanya'ya gidiyorum.
Yaren bayağı güzel olmuş ha video bu arada. Şakasız. Güzel anlatmış. Keşke bu süreci biraz daha anlatsaydın. Bir dakika kısa geldi bana ya. Ama ben Orkun'un hiçbir şeyden korktuğunu zannetmiyorum ya öyle.
Her sabah beşte uyanıp altıda orada olmam gerekiyor.
Böyle hep böyle uyuyarak gidiyor olacağız.
Bunu Yaren Hanım mı editliyor?
Yaren Hanım editlemiyor. Yaren Hanım yönetiyor diyelim.
Ee, yönetmen.
Havada ayılırım gibi.
Yönetmen değil oğlum.
Senarist.
Atlayayım direkt.
Menajerlik yapıyor.
Abi sen de atlasana uçaktan.
Ciddiye ayılacağım bence. Buza girmek gibi yani.
Şimdi benim on beş günkü hocam gelecek. on beş gün boyunca o adamla ya da kadınla olacağız muhtemelen. Ondan iyi anlaşsak iyi olur. Havada yani bir şey oldu mu beni kurtaracak olanı, kurtarmayacak olan da inşallah kurtarmayı
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Havada bir şey oldu mu nasıl kurtaracak abi yani? İkiniz de düşerken öyle bir şey var mı havada sarılıp hemen, hemen tak bana tak.
Var abi şey, hocalar böyle kendini hızlatıp yavaşlatabiliyor.
E hadi Hoca açtı, benimki açılmadı.
böyle.
Ben iniyorum. Nasıl gelecek hoca aşağıya?
Yedek paraşüt. Yedek paraşüt.
Onu işte.
Onlar işte kendini hızlandırabiliyor abi havada.
Ulan paraşütü açtıktan sonra nasıl hızlandıracak?
He öyle diyor. Onu bilmiyorum. Yere düştükten sonra gider yanına.
Güzel mami.
Tercih eder yani. Marisa tüm süreç boyunca bana yardımcı olacak olan hocam. Vakit kaybetmeden hemen eğitime başladık. İlk eğitim yer eğitimi. Tüm gün acil durumlarda yapmamız gerekenleri ve başımıza gelebilecek kötü senaryoları konuştuk.
Ben atlamazdım kötü senaryolardan sonra.
Çok fazla öğrenmem gereken şey var ve çok fazla dikkat edip sırayla kontrol edip sırayla uygulamam gereken şey var. En zoru da şu. Şimdi bunları burada öğreniyoruz ama yukarıdayken çok farklı bir stresin içinde olacaksın. E, o yüzden atladıktan sonra bir yandan o adrenalinle nefes alıp sakin kalıp onları sırayla uygulaman, yanındaki hocanın da söylediklerini dinlemen lazım. Orada biraz zorlanacağım gibi geliyor ama şimdiden böyle adrenalini her yerimde hissetmeye başladım. Oo. O kadar çok şey var ki ezberlemek gereken. Ödüm bokuma karışıyor.
Bütün akşam kitapçığa çalışıp yapmam gereken hareketleri yüzlerce kez tekrar ettim. Olabilecek her türlü kötü senaryoyu kafamda canlandırdım.
Ya işte binaya girmemek, ağaca girmemek için full bakıyorsun. Full
Biz olsak var ya bütün gece Discord'da paraşütten düşüp ölenlerin videosunu izlettirdi bu Mami.
Evet.
Yemin ediyorum bak bir gün sonra ben uçaktan atlayacak olayım. Mami aynı gece şey izletirdi. Paraşütü açılmayanlar, ölüme gidenler, bilmem olanlar, bir şeyler olanlar.
Uçak çarpanlar.
Ha, uçak çarpanlar, yedek paraşütü açılmayanlar falan. Hep onları izlerdik. Benim psikolojimin içinden geçerdi. Ondan sonra rahat rahat atlardım.
İşte rahatlatır seni.
Çok rahatlatır ya.
Gözlem. Bakıyorsun karşıdan kim geliyor, ne geliyor, aşağıda ne var, nereye inebilirim, ne kadar yükseklikteyim. Paraşütü açtıktan sonra da sürekli bakıyorsun. Yani şu saat senin en yakında sürekli mal gibi saate bakıyorsun. Hop şu kadar yükseğim, bu kadar yükseğim. Fuck up olma durumunda.
Bakma Orkun'um, çıkar saati.
İniyorum buraya, aşağıya bakıyorum. İkisini aynı anda tutuyorum. Şuradaki yedek. Ana paraşütü salıyorum, atıyorum önce. Sonra yedeği açıyorum ve yedeğin açılmasına dua ediyorum orada. <laughs> Başka bir şansın olmuyor çünkü.
Gökay'ım hoş geldin.
Aşkım, ben kitabı ezbere biliyorum şu an.
Hayatımda daha ezbere bildiğim bir şey olmayabilir yani. Eğitimin ilk günü bitti. Paraşütümü açtığım zaman paraşüt açılmazsa senaryoları çok
Kamera ne güzel çekiyor ya abi.
Eyvallah.
fazla. Paraşüt açıldığı zaman kontrol etmem gereken şeyler var.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Paraşüt yeterince büyük mü? Paraşüt dikdörtgen olarak mı açıldı? Ve paraşüt... Bir şey daha vardı. Aa, öleceğiz işte.
Oğlum Orkun bu kadar teknoloji biliyor falan filan. Atlıyormuş gibi yapay zekadan gösterirdi oğlum ya normalde. Belki de öyle video, bilmiyorum ki şu an. Gökalp'cim sen de hoş geldin. Yaman otuz dokuz beş kişi abone göndermiş sağ olsun.
Peki paraşütle uçaktan atlarken başınıza neler gelebilir? Ana paraşütünüz yanlış
Kurgu olabilir. Bak bak. Bu gerçekte yeşil perde gibi geldi lan bana.
Evet, aşağı full yeşil.
katlanmış olabilir ve açılmayabilir. Açılırken üzerinizden çıkıp gidebilir.
Şey olmaz ya.
Aa! Paraşüt açılırken üzerimizden çıkıp gidebiliyor mu?
Evet.
Yok abi, çok zor ihtimal o.
Gökalp yeşil perde bence burası avcılara benziyor. <laughs> Avcılar ne alaka lan? Yeşil perde olduktan sonra ofiste yapar oğlum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Palet... Neyse palet konusunu aç.
Tek atlamıyor değil mi şu an?
Tek atlıyor oğlum.
Tek atlıyor.
İlk atlamasını tek mi atlattırdılar?
İlk değil ki Mami. İlk kez tek başına atlıyor.
Dostum tek atlayabilmesi için öncesinde zaten hocasıyla yirmi otuz kere atlaması lazım.
Hayır, önemli. Sonuçta
Tamam mı?
evet işte onu diyorum.
yirmi otuz kere atladıktan sonra tek atlamaya başlıyor.
Hoca da arkasından atlamıyor mu?
Hoca da arkasından atlıyor, sonra da hocasını atlıyor.
Atlar.
<laughs>
<laughs>
Çok pardon. Çok pardon evli barklı adam oğlum bak saçmalamayın.
Yapmayın ya.
<laughs> Bak saçmalamayın. <laughs> Dozunu bak hocam bir şey söyleyeyim mi bak. Bazı şey şaka vardır, şaka vardır. Ama nedir? Bir doz ayarı yaparsın. Bir dozunu ayarlarsın. Anlatabiliyor muyum? Yaren Hanım kusura bakmayın. <laughs>
İlk defa kendi başıma uçaktan atladım ve uçmaya başladım.
Ha böyle. Böyle ben de atlarım oğlum. Ne var, tutuyorlar.
Atla abi.
<laughs> Oğlum bıraksınlar da düşecek. Bıraksalar düşecek.
Hayatımdaki en güzel deneyime adım attığımı daha ilk dakikasından anlamıştım.
Çok zevklidir ya.
Aa bıraktı.
Erken açtı.
Lan paraşüt kaçıyor.
Aa hoca hocaları onun
açtı.
Yere indiğimde duygularıma hakim olamadım.
paraşütü açılana kadar beklediler.
Çok güzeldi uçtum.
Güzel miydi?
Çok güzel. Uçtum, çok güzel indim. Ayağımın üstüne indim, hiç düşmedim.
Allah affetsin. Oğlum ağlıyor lan, gülmeyin oğlum bak, ben de beni de güldürüyorsunuz, yapmayın.
Ama mutluluktan.
Ama en büyük hayalini yapmış, normal yani.
Mutluluktan ağlıyor abi. En büyük hayalini yapmış arkadaşlar, ağlaması normal.
Salçamı yiyeyim.
Kaprimi giyiyorum.
Benim annem banyo yaptıracak, ben de geliyorum birazdan. <laughs> Ah, Lale Bertan müzik göndermiş. Orkun abi gözyaşlarına kurban olurum. Salçam hep gözyaşı oldu. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Harbiden duygulanmış ya. Ben de beni de ağlatacak şimdi, gülmekten ağlayacağım ama olsun ya. Ben de ağlayacağım birazdan. Harbiden çok duygulanmış lan. Japonya'da uçak indikten sonra çağır. Gökalp Japonya'ya gelsen o zaman. Beraber uçakta FIFA oynayacağız. Sırf bunun için bile gelinir be amına koyayım.
İnanılmazsın aşkım.
Çok güzeldi.
Oğlum çok duygulanmış lan.
Atladım ya. Atlarken gülerek atladım böyle. Çok güzeldi. Atladım. Havada bütün hareketlerimi yaptım. Sonra açtım. Bekledim açtım. Beşe kadar saydım. Kafayı bir kaldırdım. Dolanmış. Dedim Allah tamam dedim, sakin ol, nefesi al. Tuttum bunları. Kendimi havada tekmele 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 tekmele. Açtım onu.
Oğlum nasıl dolanıyor bak işte ya.
Evet, az bir başıma ikinci atlayışımı yaptım.
Ne yapıyorlar lan? Böyle hareketler yapıyorlar.
Bakalım farklı hareketler öğreniyoruz. Her seferinde arttırarak katlayarak gidiyoruz. Çok güzel.
Oğlum ben şey anlamadım. Tam bu noktaya nasıl düşüyorlar oğlum, onu anlayamadım ya.
P U B G'deki gibi işte.
Tam bu noktaya düştü.
Süzülüyor.
İkidir hep kameranın olduğu yere düşüyor.
Yani çok teşekkür ederim sponsor hatırlatması yaptığın için.
Yapalım dedik ve hemen yan ülkeye Portekiz'e geçtik.
Tamamen Orkun'un <laughs> videolarındaki sponsor süresi. <laughs> Şu arası full sponsordur, ben tanıyorum. Biraz tanıyorsam Orkun'umu. O arayı doldurmuştur amına koyayım. Çünkü güzel de video olmuş. Full doldurmuştur arayı diye düşünüyorum. <laughs> Bak Gökalp de diyor ki sesi aç diyor kısacası. <laughs> Gökalp sana bir tane palet ısmarlamak istiyorum ya. Sen serbest dalışla ilgilenen bir adamsın. Müsait olduğunda.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Gelecekteki Merve'ye selamlar. Başka mağaralarda görüşmek dileğiyle.
İyi ki benim manyak karım bizi buraya getirmiş desene. Çok güzel.
İyi ki benim manyak karım getirmiş. Burası çok güzelmiş, evet. Su, su da çok soğuk, çok beğendim suyu da.
Beğendin değil mi? Hiç böyle bir mağaraya girmiş miydin?
Yok. Şunun önünde fotoğraf çekildiğimizde hala çok korkuyordum her şeyden.
Şu an korkmuyorsun.
Ya şimdi. Şimdi yani.
Oğlum yaşlanmış, bir çökmüş oğlum çocuk. Ne oldu lan Orkun'a? Bir çökmemiş mi ya?
Sabah. Uyanır uyanmaz gidiyorlar ya hep sabah.
Uyanır uyanmaz değil işte brocum. O havadan atlıyorsun. Belli bir sürate ulaşıyorsun ya. O havada yaşla, yaşlanma payı
Ha.
Büyüyorsun.
var yani. E, aynen öyle.
Tabii de uzayda zaman daha yavaş geçiyor.
Evet ama işte dünyada kendisi. G kuvveti yedi ya oradan.
Ha.
Aynen G kuvvetini bir de götten yiyor. Böyle açıyor orayı. <laughs> Oradan, oradan yiyorsun. O da bozuyor yani bir noktada. Zaten sıkıntılı bir kuvvet.
Hazır mısınız? Kendime bir tane kıyafet aldım. Sipariş ettim internetten. Bir haftadır bunu bekliyorum. Benim kıyafetim çok kötüydü diye.
Aa, dalış kıyafeti mi?
Bu daha kötü.
Dalış mı?
Harbi kötüymüş ya.
Spider-Man miyim, skydive mi yapıyorum belli değil ya. Ta
Oğlum bu nasıl bir kıyafet ya?
Türk'te bale eğitimine başlamış gibiyim şu an gerçekten. Hale bak. <laughs> Bu kadar vücut hattımın belli mi olması lazım bu sporda? Şuna bak.
Abi bizde kıyafet yok ki. Ben de atlarım normalde de kıyafeti bana olmuyor. Kıyafetle ne var oğlum? Herkes atlar.
Son gün içimde bir e, ukde kaldı. Daha çok atlamak istiyorum çünkü Türkiye'ye döndüğümde bu kadar fazla atlama şansım olmayacak. Çünkü bu kadar vaktim olmayacak. Ama yani e, Efes'te, Selçuk'ta, Fırat'ların yanında bir ev alıp her hafta sonu oraya gitmek istiyorum.
Bir sonraki videoda Çağrı'yı atlatacağız. Yok.
Aha.
Yok yani.
Yes be yes.
Ha, evet evet.
Çok güzel.
Aha aha.
Evet evet.
Hayır, şaka yaptı.
Güzel bir sponsorla atlarsın değil mi abi ya?
Yok kardeşim, sponsorla atlayamam.
Sponsorlu da atlayamam, sponsorsuz da atlayamam. bir milyon doları da götümü de siktirmem. Hiçbir şey yapmam amına koyayım. Bitti, kapattık. Sponsor alırsak öyle bir atlarsın ki. Yaren.
Bence de.
Atlamam Yaren. Hiç beni bulaştırmayın lütfen. Bak bu Orkun'un on milyonuydu, atladınız bitti.
Hocayla ama hocayla tek değil.
Ama havada bir
Aynen, arkanda hoca var.
Hayır.
Hocan da Orkun olacak.
Yok abi, atlama.
Orkun Işıtmak arkanda olacak.
Aynen, arkanda Orkun.
Abi şu yayınlar işte böyle anlar oluyor ya bak bu yayınlarda. Bu yayınlardaki bu anlar benim gerçekten hayatımı sikmek üzere. Japonya'ya bu yüzden gidiyor mesela. Yine öyle bir yayında böyle bir şeyler konuşuldu, bir anda gitti. Yok abi ben şimdi peşinen diyeyim ki yok abi. Sana da bir G kuvveti. Valla Gökalp'im G kuvvetini alan yani varsa fazladan alırım tabii ki. Ona bir şey diyemem de atlamak istemiyorum. Atlamam. Ya beni karıştırmayın abi. Ben yok abi. Uçaktan da korkuyorum. Paraşütle atlamaktan da korkuyorum. Korkumdan dolayı değil, istemediğim için atlamıyorum.
Uçakta atlarken de mobil yayın açarsın abi.
Kanka yaşamıyorsun bu hayatı. Ya yaşamıyorum kanka aynen ama atlamayacağım yani. Yok sponsor Yaren'de de bir sponsorlar var. Yaren yayına bir sponsor. Madem öyle sponsorlu. Yayın yayında canlı yayında
Aha, canlı yayında atlama. Tamam.
Aynen öyle, mobil yayında abi. Mobil yayında atlayacaksın.
şey yapalım. Ee, yürüyeyim yolda. <laughs> Ona ne dedin? Sonuçta hep oturuyorum ya ben. Hani sponsorlu yayında yürüyeyim. Bak o güzel fikir ha bu arada, yapılabilir. O da benim için ekstrem bir spor amına koyayım baktığın zaman. Orkun zaten her yere koşturuyor, yürüyor, bilmem ne yapıyor. Orkun okey zaten. Onda bir sıkıntı olmaz. Dalar mısın peki? Ya <laughs> oğlum sen bak çok yaramaz bir çocuksun bak Gökalp.
Ya onu yaparsın, onu yaparsın bak.
Onu yaparım da abi.
Scuba diving.
Dal dal.
Paletim yok ki. Paletim yok.
Bak kafesin içinde ama. Köpek balıklarının içine gireceksin.
Aynen, scuba diving.
GoPro ile yayın verirsin.
Aynen mobil.
Nasıl vereceksin GoPro ile yayın? O alet su geçirmez bir alet değil. Artı
Kablosuz.
Yok yok, Wi-Fi Wi-Fi.
aşağıda denizin altında internet nasıl çekecek?
Aynen öyle.
Ve Mamisar.
Düşünemedim o kadar.
Japonya'da yürüme yayını yapabilirim mesela. Japonya'da yürüme yayını. Abi sualtı yayını, sualtı canlı yayını yani çok olabilecek bir şey değil yani bence.
Halledilir abi.
Benim de kafamda bir sistem var, hallediliyor.
Ya amına koyayım, karadaki yapılacak her şeyi yaptık da suyun altında mı kaldı yani bütün içerik? Önce karadaki yayınları bir yapalım. Ondan sonra su altına ineriz.
Tekneden kablo çekeriz.
Ha, Ethernet falan çekeriz oradan.
Kardeşim sen teknede T F T oynamaya devam et. Hep beraber oturalım. Tekne kiralayalım, yatalım, güneşlenelim.
Diyorum Merve'yi ikna edebilirsem. Merve. Ben, ben böyle bir hayat istiyorum ya. Yani.
Rashid Notch yirmi beşinci ayıklamış. Eyvallah brocum. Nicki Minaj paraşüt taşımaz abi zaten, korkmana gerek yok.
Çok canım sıkıldı ya. Bağımlılık yaptı yani. Moraller çok bozuk. İlk gün yer eğitimiydi. Bir gün tatil yaptık. Yarım gün katlama, paraşüt katlama eğitimi vardı. on iki günde kırk iki kere atladım. Gerçekten manyağım. elli atlayabilsem elli atlardım. yüz atlayabilsem yüz atlardım. Bu <laughs> mecmuaya kaç atlayış yaptık, nasıl atladık, nereden atladık, ne zaman paraşütümüzü açtık, kaç saniye düştük. Ee, bunları yazıyoruz. Bir hoca geliyor, bunların altına imza atıyor, bir de damga basıyoruz. kırk üç oldum toplamda. kırk üç kere atladım.
Çok güzel.
Bundan sonra
Oğlum Orkun manyak mı ya? kırk üç kere atlamış oğlum.
Çok mutlu oldu ya.
Bak kırk üç kere lan. Niye kırk üç bir de onu anlama.
Eğ eğitmen olur.
kırk beşe tamamla bari ama. iki kere daha atla, kırk beş kere atla ya. Ya da kırkta niye bırakmadın yani? Tam kaç kere atladın? kırk kere atladım. Gerçekçi, inandırıcı olsun diye. Ağlayacağım bak şimdi. İnandırıcı olsun diye. <laughs> İnandırıcı olsun diye mi kırk üçte bıraktı onu anlayamadım ya. elliye tamamlanabilirdi ya da kırkta bırakılabilirdi bence.
sonra gittiğim her ülkede atlıyorum. En az bir, maksimum beş
Yani kırk ikide şey mi oluyor acaba? Ulan bir, son bir daha atlarım ben gibi mi oluyor?
kere. Gittiğim bir ülkeyi havadan bir görelim değil mi? Yani Hollanda'ya gidiyoruz, bir havadan bakalım nasıl bir yermiş öyle. Amerika'ya gidiyoruz, bir bakalım havadan yani, bir kuş bakışı
Mert'in vlog gibi aynen öyle. Mert de saat on dört yirmi üç. <laughs> Sanki amına koyayım Fethiye gitti sanki böyle. Fethetmeye gitti sanki on dört yirmi üç. Dakika dakika. <laughs> Hani on dört yirmi üç ne yapıyor? Çay içiyoruz. E on dört yirmi on dört yaz ya amına koyayım. Saat iki ile üç arası çay içtik de amına. Yani dakik, dakika dakika not almasına ben şok olmuştum.
görelim. Ya uçakla giderken mesela tam böyle inmeden şehri görüyorsun, çok güzel bir his ya. Ben onu uçarak görüyorum. Ha diyorum biraz da şu tarafa gidelim. Hop oraya bakıyorum, gidiyorum. Kuş gibi ya. İnsan kuş misali. Hop oradayız, hop burada. Can you just dream about it? Çok gergin ve korkarak geldim.
ellinci atlayışta Salih Sümük ağlıyor mu?
Çok mutlu gidiyorum.
Hayatımdaki en büyük deneyimin sonuna geldiğim için çok üzgünüm. Ama önceki videolarımda da söylediğim gibi bu benim için bir son değil, bir başlangıç. Daha gidilecek çok yol, aşılacak çok
Adam hayatının en büyük deneyimini yaşadı. Uçaktan atladı amına koyayım kırk üç kere.
çok fazla engel var. on milyon abone sadece bir sayı değil. Hayallerimin peşinde gitmem için bana ilham veren sizlersiniz. Bu yolda benim yanımda olan, beni destekleyen tüm takipçilerime, ekibime, güzel karım Merve'ye,
Sen de chatten orada hayatımın en büyük deneyimi aynen anal yaptım ne gez ortada. Çok yanlış. Buraya şey yapalım o zaman. Gelin gökdelenden atlattırma gazı verelim şuraya. Nereden ne yaptırabiliriz ya?
Ama şeyden Mia Khalifa'dan atlasın.
Öyle bir yorum atalım.
Mia Khalifa en yüksek kule.
Atlatılabiliyor mu?
Atlatılıyor ya. on bin dolar mı ne?
Burj Khalifa değil mi lan o?
Mia Khalifa mıydı lan?
Mia Khalifa'ya mı atlasın? Anlayamadım on bin dolara.
<laughs>
Oğlum bak isim verme. <laughs> İsim verme bak, beni de bak beni de yanılgıya çekiyorsun.
Sibel Matar.
Beni de yanına çekiyorsun. İsim belirte belirte fiyat belirtiyorsun amına koyayım yani.
beş bin dolar olur mu ya acaba? <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne yaptırabiliriz? Buradan buradan bir yerden atlasın, inanalım amına koyayım. İzlemeye
Japonya'ya
Ne,
gelelim yani.
özel
Metropolün üstü. Metropolün en üstü. A blok.
Kanka yok ya. Bizim Metropol'ün üstüne atlarsa buraya bayağı bir şeyler gelir falan filan. Bizim bizi sıkıntıya sokar.
A bloktan senin binaya girsin şeyine, dairene.
Bizi... Aa, drone, drone'la uçsun.
dönerek değil mi?
Drone'la uçsun. Dronlar böyle beş tane drone tutsun bunu kaldırsın götürsün amına koyayım.
Aa çok iyi.
Nasıl?
Aa, güzel güzel.
Harbi var var öyle dronlar var, uçsun.
Ee, Orkun'um sıradaki.
Özel jetle Japonya'ya gitsin, atlayarak insin Japonya'ya. W aynı İstanbul'a.
Nasıl yazsak bunu ya? Aa o da Gökalp şey mi diyorsun?
Orkun'um Bayrak, Bayraktar T B iki ile uçabilir misin?
Şöyle böyle uçuyorlar böyle. O onu kanat gibi ama paraşüt paraşüt de yok.
Yarasa.
Abi bir tane bir şey attım.
Yarasa uçuşu.
<clears throat>
Bundan yapsın, sana attım.
Şey yazalım. Ee, dronlarla kendini bağlayıp uçabilir misin İstanbul'da?
Bayraktar T B iki ile parantez içinde.
Şeyi eklemeyi unutma.
Artı bir lane görsün.
Hashtag yapamazsın.
Artı bir lane görsün.
<laughs>
Lütfen.
Hashtag'i eklesen Orkun'a meydan okuyorum.
Hashtag'i ben ekleyemem abi, siz ekleyin. Oğlum.
O boşluğu biz mi dolduracağız?
Bak alt.
Nokta nokta yeri.
Lütfen yok. S A chat yazın.
<laughs>
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu beş tane altı tane drone'la al link. Al amına koyayım. Kendin de girebiliyorsun. YouTube'a yazabiliyorsun kendinle. Al. Sponsorluk kısmı izlerseniz gözünüzü kapatın. <laughs> Yarın sinir olacaksın. <clears throat> Fatma Nur Kaymak on T L göndermiş. YouTube'da izlerken senin YouTube'dan izleyenler canlı yayına da gelin cümleni duya duya geldim. Gelmekle yetmedi. İlk defa birine abone oldum. Ekibe chatte. Selamlar. Çok teşekkür ederim Fatma Nur Kaymakçım. Hoş geldin. Dronlarla kendini bağlayıp uçabilir misin lütfen? Abi bu mantıksız mı ya? Dronlarla kendisini bağlayıp uçsa ne olur ki?
Yok abi, örnekleri var zaten.
Harbi mi diyorsun?
Ee, bizim dayıyı bir ara götürdü drone.
Dünyanın en tehlikeli sporlarından biri.
Nereye götürdü lan?
Balkonda öyle sigara içiyordu, aldı götürdü drone.
Harbi mi? Drone geldi tuttu götürdü mü?
Ha öyle aldı gö- götürdü gitti dümdüz.
Çağrı altı satılık. Benim benim yorumun altı çok tutarsa benim Instagram atsanız iyi bu oradan. <laughs>
Tamamdır.
Millet şemsiyeyle uçuyor İç Anadolu'da. <laughs> Oğlum bak bu milleti çok hafife alıyorsun galiba, haberin olsun. Bırakasın fıçıdan bira. Sonra doğa görevi kaldı abi. Az koçum. Az aşka fındık ezmem sen uçma düşersin göbeğindeki yağlardan. Ya çok sağ ol ya Müge Çağlayan Hanım. Vallahi çok teşekkür ederim. Ne güzel beni anlatmışsın böyle tek cümlede vallahi göbeğimdeki yağlardan düşerim. Niye? Götümdeki yağlardan düş, oradan da düşerim. Normal vücut yağımdan düşerim belki de.
Çaldır bam güm sik abim haklı artı birlen görsün. Ne anlatıyorum be abi? Abi keşke beni bir güzel siksen. Süleymancım bak dostum bunu bak ne dedim bak bunu buradan yazmayacaksın. Bak bunu insanların içine bunu özel mesajla gönder. Ne bileyim yani bu yorumda ben bunu göreceğim, denk geleceğim, seni bulacağım, sikeceğim. Yani çok uzun bir süreci var bu işin. <laughs> bu, bu çok uzun bir süreç yani, anlatabiliyor muyum? Buraya niye yazıyorum böyle şeyler? Allah Allah. Temenni gibi olmuş yani bu. Uf ya ben de salçalı ekmeğimi yiyeyim derken musum şarjı bitmiş. Artı bir. <laughs> Yenilesene. Lan yeteri kadar zaten sıçtınız bir <laughs> yorumun içine, altına.
Dünyanın en
Daha ne yenileyim? İşte risk aldıktan sonra kazan, kazandığın başarının verdiği zevkin örneği. Bak insanlar ne güzel yorumlar. Biz de buna benzer yorumlar yazalım o zaman. Bu tarz. Anladın mı? Bak Orkun izleyiciler. İşte başarının hırsınla birleştikten sonra neler yapabileceğini insanlara gösterdin. Tebrik ederim. Bizden çıkmaz değil mi öyle? Koltuk, Milf, Gragas, Afterlife. Melis, Carl. Yani sadece mimlerle yaşıyorsun. Hatta Metropol'ün üstünden başlasın. Nizo amcama selamlar. Ya babamı niye karıştırıyorsun dostum? Sevgili dostum. Ne işi var babamın uçaktan atlama Orkun on milyon videosunun altındaki benim yorumumun altındaki senin yorumunla ya?
Yok, büyük oyunu neyse. Neyse çok konuşmayayım.
Neyse arkadaşlar yorumun altını yeteri kadar kirlettik. Yarenci kusura bakma. <laughs> Bu videoyu atarken ama tahmin etmen lazımdı biz buraları pisletiriz.